Affedersin.
He.
Temellerinde Türk geleneklerine yakınlar zaten.
Evet.
Dinleri Türk, şey İslam olmasa da yakınlar bize aslında.
Çok yakın.
Çok yakınlar. Çok saygılılar.
Yani hayat disiplinli. Disiplinli bir millet, Alman da öyledir. Müslüman olacaktır, bahtiyar diyor. Yani şeytanın en çok cirit attığı şey disiplinsizlik, miskinlik yani. Onun için kalkış saatimiz, oturuş saatimiz hepsini ayarlayan ibadettir. Şeytanın en çok hoşlandığı keyfe maşacılıktır. Disiplinden hoşlanmaz. İnanın bana, misal veriyorum. Dostlarım beni biliyor. Bak seyahat edeceğiz. Nereye gideyim? Köyde kalıyorum değil mi? Tatile gitmişim. Tatil derken çalışıyorum. Kimse yok, kalkacağım. İnanın saatimi kuruyorum. Namaz şey değil. Şu saatte burada ne yapıyorsam aynı orada yapıyorum. Asla disiplinimden taviz vermiyorum. Çünkü disiplinden taviz vermek ara boşluğudur. İki doğru arasındaki ara boşluk ademi vücuttur ki şeytanlıktır. İki hakikatin arasındaki boşluk ademdir. Adem hesabına çalışır. Ara boşluktur. Hayatınızda bir meşru olan bir sistem kurdunuz mu? Yani diyelim ki kahvaltınız belli. Uykunuz belli. Sakın taviz vermeyin ciddi bir sebep olmadıkça. Kendi hayatınızdaki kendi disiplininizden taviz verirseniz şeytan artık sizin ciddiyetinize inanmaz. Ben vallahi billahi bak bunun üzerine yemin ederek söylüyorum. Diyorum ki şeytan beni sıkıyorsun sabah sabah. Ben cüzümü okuyacak mıyım okumayacak mıyım? Dinliyorum böyle. Okuyacaksın diyor. E dedim ki madem okuyacağım onu kesin biliyorsun. Niye sıkmaya çalışıyorsun? Ben bunu yapacağım. Ne dedi biliyor musun? Sabah diyor ya. Sen işini yapıyorsun. Ben de işimi yapıyorum. Zannediyorsunuz hayal görüyorum. Şeytanın vücudu haricisi var. <coughs> Müsaade edilmiyor. Mahluktur. Şuurludur. Din teklif edilmiştir ona. İman teklif edilmiştir. Reddetmiştir. Boyutu farklıdır. Esirdendir vücudu. Vücudu mahluktur.
Kanımızda dolaşır.
Dolaşır. Vardır. Yani e, en büyük varlığına delil onu inkar etmektir. Çünkü kendisine tabi olanlara kendisini inkar ettirir. Kendi şeytanı şüphe eden veya varlığı hayal olan ona tabi olma nispetindedir. Kendisine tabi olanlara kendisini inkar ettirir. Öyle bir şey yok canım. Çünkü şeytan olmuş ya.
Şimdi bu şeytan mesela bir Azazil dediğimiz her tarafta mı dolaşıyor yoksa onun avaneleri veya insi şeytanlar, yani bu nasıl bir
Ha. Şeytan sıfattır. Hennas sıfattır. İsmi Azazil'dir. Şeytan sıfatıdır. Şeytan böyle eskiden asıl saadeti gözüküyordu. Hazreti Ömer'i gördükleri zaman radıyallahu anh, ya ne acayip adammış ya. Sokağı değiştiriyormuş adam.
Adam sokağa değiştiriyor. Ve böyle bir şey yani. Vallahi size şey söylüyorum. Hayatı disiplini olan, kurallı yaşayandan da endişe ediyor. Nefret ediyor ondan. Ustad, ben diyor Beyazıt'ta sesini duydum diyor. Karşıma dikildi diyor. Sen Kur'an'ı çok âli zannediyorsun dedi. Karşılıklı konuşmaya başladı. Eğer ustada has bir özellik olsaydı kitaba konmazdı. Bu aynı devam ediyor. E, iki yüz, iki yüz, e, iki yüz kırk altı sözler. Yok tabi iki yüz sözler açayım ya. Ondan sonra madem şeydir, hakkınızı helal edin ama oraya bak göstereyim. Ona ait değil demek bir şey. Başka bir şey göstereceğim size. Ama iki yüz kırk altı değil, elli değil. İyi ki şey yaptım. Çok, çok lazım olacak. iki yüz elli beş. İsa Aleyhisselam anlatırken İsa Aleyhisselam'a has bir özellikse ben başkasının kitabını niye okuyayım ki? Kapatırım kardeş. İsa'yı ben niye okuyayım ki? Musa'yı ben niye okuyayım? Bu bana gelmiştir. Bana, İsa'ya gelmemiş bu Kur'an. Ama İsa bir modeldir. İsa bir simgedir. Orada ben varım. Bak diyor ki, ölmüş gibi hastalar dahi onun nefesiyle ve ilacıyla şifa buluyor. Bak, sen de benim, ha pardon yukarıdan alıyorum. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan işaretiyle manen diyor ki, ey insan, benim için dünyayı terk eden bir abdime, kim terk ederse bu sıfat olacak demektir. Bak o cümleyi okuyor musunuz? Lütfen bir bakın oraya. Allah aşkına ben, ben mi uyduruyorum bu kitabı?
Şu ortadan Cenab-ı Hak.
Tamam mı? Bak, Cenab-ı Hak şu ayetin lisan işaretiyle manen diyor ki, ey insan, benim için dünyayı terk eden bir abdime. Dünya terk etmek demek, elini ayağını çekmek değil, Allah hesabına yaşamak.
Her şey.
Kıbleni Allah'a yapman, tamam mı? Onun hesabına manayı harfiyle yaşamak, terk etmek o. İki hediye verdim. Biri manevi dertlerin dermanı, biri de maddi dertlerin ilacı. İşte ölmüş kalpler nuru hidayetle diriliyor. Sen İsa oluyorsun, İsevi meşrep oluyorsun. Metroda, fabrikada, sokakta, bir yerde bir gafile veya bir dinsize veya dinden kopuk bir insana davayı anlatarak diriliyor mu bu? Hidayete kavuşuyor mu vesilelik? Ha, o adama ne yapmış oluyorsun? Ölmüş kalpleri nuru hidayetle diriltiyorsun. Sen de ölüleri diriltiyorsun Allah'ın izniyle. İsevi meşrepsin. İsa'sın o anda. Çünkü Meryem kafadır.
Kulak zarı bozulmadan, meylem bozulmadan vahiy, bu dersler şu anda ben anlatıyorum, Risale'den okuyorum. Senin kulağın zarı delinmeden, yırtılmadan hakikat dimağına geliyor. Dimağında dölleniyor. İsa oluyor dimağında. İsa dölleniyor. Sonra yeri geldiği zaman o hakikati söylüyorsun, ölü insanın ruhu diriliyor. İsa ruhullah. Ruhları diriltiyor. Ruhları diriltiyorsun. İsevi meşrep oluyorsun. Sünnet-i seni uyarsan musevi oluyorsun. Öl, işte ölmüş kalpleri nur hidayetle diriliyor. Ölmüş hastalar dahi. Ölmüş ha. Ölmemiş değil. Ölüm anı değil. Ölmüş ki ölmüş gibi hastalar dahi onun nefesiyle ve ilacıyla şifa buluyor. Ders, nefes, kelam, Kur'an. Yani nefes kim? Nefeste kişi var. Onu anlatmıştım. Çok özür dilerim. Dışarıya atılan büyük abdest, atılan küçük abdest, çıkan ter, gözüken sima, ses kişiyi taşır. Doktor der ki onu bana getir, senin içini seyredeyim. Ne var senin hastalığın? Onun için şarap içenin teri de necistir. Güzel ahlaklı insanın teri gül gibi kokar. Kötü kokuyorsa ahlakınızı düzelteceksin. Çünkü sima, ses, tahlil vesaire insanı karşıya taşır. Sirayettir. İşte diyor ki onun nefesiyle ve ilacıyla Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bak nasıl diriliyor. Sen de benim eczane-i hikmetimde her derdine deva bulabilirsin. Çalış bul, elbette ararsan bulursun. İşte beşerin tıp cihetindeki şimdi terakkiyatından çok ilerideki hududunu. Adam mesela hastanede diyor ki hasta mısın? Evet doktorum burada değil mi? Yanlış bir şey söylemeyeyim. Doktor diyor ki ilaç iç. Veya büyük ana, bizde bir tabirdir. Büyük ana ne yerse yesin. Eve gönder, tamam vele dalin amin. Şimdi psikoloji hastalara doktorun yaptığı ne biliyor musun? Strese girme. Herhalde canım ben de zaten bir. Ha şu ilacı iç. Uyu uyu yat uyu. Ama burada ne yapsın? Başka çaresi yok. Üstad diyor ki işte beşerin tıp cihetindeki şimdi terakkiyatından çok ilerideki hududunu şuayı çiziyor ve ona işaret ediyor ve teşvik ediyor. Peki ne var? Nefesinde o var. İhlas. En büyük kuvvet diyor. İhlas için. Yani arkadaşlar bendeki şu kelam, kalpteki ihtizazat, meyiller, mizaç, huy, huluklar, kalp. Dışarıya çıkıyorum dışarı, dışarı.
Vicdan. Çık dışarıya. Dimağın yedi mertebesi. En son tahayyülde libas ve ağzımdan çıkartıyorum. Kelamın içerisinde ben varım. Kelam benden kopuk değil. Benden atılan artıklar beni taşıdığı gibi kelam da beni size taşır. Köpek bile sahibini kokuyla tanır. Kur'an'da elsinetikum ve elvanikum, lisanlarınız ve renkleriniz, görünüşleriniz sizin kimliğinizdir. Sizin dışa vuruşunuzdur. Anladık mı? Hayatta boşluk yoktur. Boşluk demek ademi vücuttur. Kullanamadığınız güç sizi kullanıyor demektir. Hakim olmadığınız her şey size hakimdir demektir. Buradan çıkmanın tek çaresi sünnet-i seniyedir. Yoksa kuyudasın. Bu şu millet zannediyor ki sokakta dolaşıyor. Kuyuda, kuyuda. Kuyuda dolaşıyor. Kuyuda dolaşıyor. İnsanlar hapis. Son bir misal gidiyorum. Odada ya dizi veya maç kapatıyor. Onun devamı, tekrarı. O kapandığı gibi bu kapanmıyor. Bak hapishaneyi anlatıyorum. Artık kız ve oğlanınız hayalinde yaşıyor. Hapis değil. Hayalinden inmiyor. O anda oğlum kızım gel bulaşık yıka. Allah Allah. Kraliçeyken, uşakları varken, emrederken gel bulaşık yıka diyor. Geldiğin ha buradan atlan in, eşeğe bineceksin. Ya ne ama ya. Sonra diyor hocam kızım bana agresif davranıyor. Niye? E bundan. Ne kadar hayaliyun yaşıyorsa gerçekten o kadar kopuktur. Gerçeğe ineceği kalktığı zaman sert yere vurur. O agresif demek yukarıdan düşmek demektir. Geceniz, gündüzünüz mübarek olsun. Nesillerimizi bunların şerrinde muhafaza eylesin. Deccalların, şeddatların şerrinde muhafaza eylesin.